Sevgili üniversiteli adayları gençlerimiz, bu videoda muhtemel öğrencilerimiz olarak sizlere Afşin ilçemiz ve Sağlık Yüksekokulumuz hakkında bilgilendirme yapacağız. Sınırları içerisinde kurulu iki adet termik santrali ve ülkenin en büyük lignit kömürü yatağıyla ülkemizin enerji kentlerinden biri olan Ashab-ı Kehf diyarı Afşin, Kahramanmaraş'ın kuzeyinde yaklaşık yüz yirmi kilometre mesafede ilin ikinci büyük ilçesidir. Ülkemizin en önemli ozanlarından Aşık Mahsuni Şerif ve şairlerinden Hayati Vasfi Taşyürek gibi değerlerin yetiştiği Afşin toprakları Türk kültürüne önemli katkılar sağlamıştır. Afşin Sağlık Yüksekokulumuz, Aşık Mahsuni Şerif yerleşkesinde Afşin Meslek Yüksekokulu binasının E blok kısmında eğitim hizmeti vermektedir. Yüksekokulumuzda hemşirelik ve ebelik olmak üzere iki adet dört yıllık lisans bölümü bulunmaktadır. Hemşirelik bölümümüze ilk olarak iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılında öğrenci alımı yapılmıştır. İlk mezunlarını iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı bahar yarı yılında verecektir. Hemşirelik bölümünde çağdaş, yenilikçi anlayışla sürekli kendini yenileyen, ulusal ve uluslararası düzeyde temsil yeteneğine sahip uzman öğretim üyeleri ve lisansüstü çalışmalarına devam ettiren öğretim görevlilerinden oluşan akademik kadromuz ve tecrübeli idari kadromuz siz değerli öğrencilerimizi beklemektedir. Bölgede yer alan Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerde uygulamalı eğitimler ve stajlar öğretim elemanlarımız nezaretinde yürütülmektedir. Yüksekokulumuzun ebelik bölümü akademik kadrosunu oluşturma aşamasında olup henüz öğrenci alımına başlamamıştır. Aşık Mahsuni Şerif kampüsünün yanında ormanlık alan içerisinde konumu ile hakim bir noktada yer alan Kredi ve Yurtlar Kurumu'na ait yaklaşık altı yüz öğrenci kontenjanlı kız ve erkek yurdu iki bin yirmi Ağustos'unda öğrencilerimizin hizmetine sunulacak olup böylece Afşin ilçesinde yüksek öğretime devam eden hiçbir öğrenci için barınma problemi olmayacaktır. Sizleri son dönemde önemi daha açık bir şekilde ortaya çıkan sağlık çalışanı olmanın gururunu yaşamaya tekrar davet ediyor. Tüm hayallerinizi karşılayacak bir yükseköğretim hayatı diliyorum.